Bu nur yüzlü dede bütün gün mahallede, sokaklarda dolaşırmış. Çocukların önünü kesip, "Ey çocuklar, sizleri kim yarattı?" diye sorarmış. Doğru cevabı bilen çocuklara çikolata, gofret, dokuz kat tat rulo kat hediye edip başlarını okşarmış. Bilemeyenlerin de yine de başlarını okşarmış. Bir de aynı mahallede kötü kalpli, çirkin, ateist bir insan varmış. Tabi bu insan yaşlı değilmiş. Çünkü yaşlı ateist diye bir şey olmaz. Genç ateistmiş bu arkadaş. Bu ateist de bütün gün çocukların önünü keser. Ey çocuklar, din diye bir şey yoktur. Öteki dünyada size ödül vereceğiz diye kandırıp ondan sonra da malı götürüyor bu insanlar diye genç zihinlerin beyinlerini zehirlermiş. Bir gün bu kötü kalpli, çirkin, genç ateist kişi Nur Yüzlü Dede ile karşılaşmış. Nur Yüzlü Dede'nin yanına gitmiş ve sormuş ki, "Ey Nur Yüzlü Dede, ben ateistim. Sebebi ise görmediğim bir şeye inanmam. Görmediğim bir şeyin gerçek olduğunu bana kanıtlarsan o zaman ben de ateist olmaktan çıkarım. Ben de dindar olurum. Haydi demiş, sana sorum bu. Nasıl bana bir kanıt göster ki görünmez bir şeyin varlığına inanayım." Yaşlı ve bilge dede gülümsemiş, gökyüzüne bakmış. Ondan sonra da eğilip bir avuç humuslu, hafif nemli toprak almış ve adamın götüne sokmuş.